Merhaba. Daha önce bir içerik paylaşmıştık. Shorts olarak yüklemiştik onu. Orada gurk tavuğa civcivi kabullendirdiğimizle ilgili bir içerikti bu. Takip edenler, izleyenler şöyle bir soru sormuş. Nasıl olduğunu merak etmişler. Bununla ilgili şimdi iki tane gurk tavuk var. Onlara yine aynı şekilde civciv kabul ettirmeye çalışacağız. Akşamı bekliyorum. Hava kararmasını. Hava karardıktan sonra makineden çıkan üç günlük civcivleri altına bırakacağız. Tabii kabul edip etmeyeceğini de iki üç gün takip etmemiz gerekiyor. Zaten bu süreci adım adım kayda alacağız. Böylece bu soruların da cevabını izleyiciler görmüş olacak. Şimdi ben civcivleri göstereyim. Makineden çıkan civcivler bunlar. En büyüğü üç günlük civcivlerin. Daha önce bu tavuk, gurk olan tavuk kuluçkaya yatmış. yirmi bir gün, yirmi iki gün, hatta yirmi dört gün oldu galiba. Kuluçkada kalmıştı ama hiçbir yavruyu çıkaramamıştı. Biraz acemiliği var sanırım. Ya yumurtaları döndüremiyor ya da sıcaklığını kaybetmeleri neden oluyor. Bilemiyorum artık onu. O yüzden yedi sekiz gündür oturuyor. Artık zamanı geldi. Altına bunları atacağız. Kabul ettirmeye çalışacağız. Şimdi kümesi ayarladım. Yemini ve suyunu koydum. Akşam saatlerinde civcivleri tavuğun altına atacağız ama atmadan önce şunu mutlaka yapmamız lazım. İnsan kokusu olduğu zaman civcivleri bazen reddediyor hayvan. E, o yüzden civcivlere de hem de tavuğa biraz kolonya elimize dökeceğiz. Çok değil. Biraz e, o kokuyu nüfuz etmesini sağlayacağız hayvanlara. Böylece o e, insan kokusu olmayacak. Benimseme ihtimalini artırıyoruz. Daha önce denemiştim. Akşam olmadan önce bunu halledeceğim. Halledelim. Şimdi kendi üzerindeki kokuyla civcivlerin üzerindeki koku aynı olduğu zaman çok daha çabuk benimsiyor. En azından hayvanları kabul ihtimalini artırırız. Yarım saat sonra hava kararmış olacak. Zaten hayvanları altına bırakacağız. Evet, şimdi hava karardı. Şu kolonya ile yaptığımız Her yeri ıslanmış ya. Koli ıslanmış. Hayvanlar ıslanmamıştır inşallah. Şu tavuğa yaptığımız işlemin aynısını hayvanlara da yapacağız. Biraz karanlık.